Her əzaba katlaştı, katlanıp dağlar aştı. Bir kurtla karşılaştı, dedi uğurlar olsun. Allah Türk'e yar olsun, dedi uğurlar olsun. Allah Türk'e yar olsun. Yar oldu yollar bana, söyledi diller bana. Turan eller var olsun.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gönen Sarıköy'deyiz. Daha önce buranın videosunu çekmiştik fakat bahçe düzenlemesi henüz bitmemişti. Geçerken şöyle bir bakalım dedik. Bahçe düzenlemesi yapılmış. Parke taşı döşenmiş. Burası arabanın girdiği garaj kısmı. Yoluna malzeme atılmış. Elektriği bağlanmış. Evet, yerimiz burası 712 metrekare arsa içerisinde 2+1 115 metrekare yeni yapılmış bir evimiz. Takip edenler evin detaylarını biliyorlar. Buraya bir palmiye ağacı dikildi. Toprak atıldı. Güzel bir tesviyesi yapıldı. Tabii bunlar baharda daha da güzel yeşerecek. Daha da güzel bir görüntü oluşacak. Evimiz burası yüksekte. Bakın buralara da parke taşı yapıldı. Efendim aracınızla çamur olmadan yaz kış gelebilirsiniz. Buraya 3 tane araba girecek şekilde buraya da demir kapı yapılacak. Demir kapının siparişi verildi. Mal sahibi demir kapıyı da yapacak. Arabanızla geleceksiniz. Kapınızı kapatacaksınız. Sınırınız zaten burası. Köyün üstünde kalıyor. Bakın buraya da toprak atıldı. Buralara da bu şekilde bunların bir ismi vardı, unuttum. Oraya da ağaçlar bakın. Leylandi ağaçları dikildi. Toprak atıldı. Güzel. Güzel bir görünüm oluşturuldu. Bakın buralarda parke taşı döşendi. Yine aynı şekilde buraya da toprak atıldı. Merdiven kısmı, basamaklar taştan.
Yine görüntü, yine buraya toprak atıldı. Oraya yine bir palmiye ağacı dikildi. Güzel bir görüntü sağlandı. Yine buraya parke taşı döşendi. Merdivenlere mermer yapıldı. Şimdi oraya bir korkuluk yapılacak. Ve yine burası da toprak atıldı. Palmiye ve böyle bu şekilde dikildi ağaçlar, ufak ağaçlar. Yine balkonun altı da bu şekilde bakın kaldırım taşıyla bu bahçe alanı ayrıldı. Onun altına da parke taşı döşendi. Bakın güzel bir görüntü oluştu. Şimdi bunlar aralarına girecekler zamanla güzelce. Sonra burayı güzelce bir süpürüldüğü zaman çok da güzel bir alan oluşturuldu, değil mi? Böyle kaldırım taşları, parke taşı buraya farklı bir görünüm katmış, değil mi? Toprak da atılmış. Şimdi buralarda yeşerdiği zaman mis gibi güzel bir peyzaj, güzel bir doğa, köyün üstünde manzaralı. İşte tabii ağaç, değil mi? Yeşillik ne kadar yere bir hava katıyor, değil mi? Farklı bir görüntü, bir güzellik katıyor. İnsanın böyle içi açılıyor. Yani bunun bu şekilde olması yaz kış tertemiz böyle bahçenizin önünü hortumunuzu alacaksınız, burayı mis gibi yıkayacaksınız böyle, değil mi? Buralarda yeşil alanlarınız, peyzaj alanlarınız. Şuradan şöyle gösterelim. Bakın toprak atıldı. Peyzaj çalışması. Buralara siz istediğiniz gibi farklı ağaçlar da dikebilirsiniz. Zeytin ağaçları da dikebilirsiniz. Karşıda İlköğretim Okulu, Sarıköy büyük bir mahallemiz. Bu şekilde güzel bir, tam Sarıköy'ün üstünde havadar, çamlık olan kısım ve binalar, evler, iki katlı, üç katlı, bir katlı evlerimiz, manzaramız ve garaj kısmımız. Bakın görüldüğü gibi etraf bir kapı takılacak buraya. Yine burası da peyzaj alanı. Orası da büyük bir palmiye dikilmiş oraya. Tabii siz buraya farklı şeyler de ekleyebilirsiniz. Yine burası da bahçe alanımız. Değil mi? Biraz yeşersin buralar.
Yani bahar geldiğinde buraların yeşil kanını böyle bir hayal ediyorum şu anda.
Çok da güzel olacak, değil mi? Olduğunu.
Çok mükemmel.
Çiçekler, papatyalar, buraya işte lavantalar dikilebilir, biberiye, kokulu bitkiler dikilip çok güzel bir koku. Yani sinekti, böcekti fazla gelmemesi için lavantalar, okaliptüs ağacı dikilebilir, lavanta dikilebilir, birkaç 3-5 tane zeytin dikilebilir. Efendim kokulu bitkiler, çok güzel de bir hava oluşur burada. Harika bir, güzel bir görünüm oluşur. Bu ağaçlar 1-2 seneye kadar bu leylandi Ekili ağaçlar, bunların da büyüdüğünü, böyle genişlediğini düşünün. Çok da güzel bir görünüm sağlar. Evimizin içini zaten göstermiştik. Bahçe alanımızı bakın buralarda görüldüğü gibi mermer yapıldı. Buraya da korkuluk gelecek. Şurası da güzel olmuş değil mi? Burayı güzel kapatmışlar mermerle. Güzel bir şey sağlanmış, görüntü sağlanmış. Tabi buraları siz farklı, buralara da bir şeyler ekebilirsiniz. Mal sahibi burayla fazla oynamamış. Oralar çamur olabilir şöyle. Kenardan gelelim. Arkalara bakalım. Tabi arkalar, buralara da artık siz bir şeyler yaparsınız. Buraları sebze bahçesi. Burası güneye bakıyor. Olduğu gibi burayı sebze bahçesi, kıvırcıktı, biberdi, değil mi? Salataydı, domatesdi. Sebze bahçenizi buraya yapacaksınız. Güneş burada çünkü evin arka kısmı, yatak odası kısmı, orası da mutfak kısmı. Şuraya ufak bir ardiye yeri yapılabilir. Veya bir kazan dairesi, ufak bir yer yapılabilir. Odunluk olarak da şey de kullanılabilir ya. O balkonun altı da kullanılabilir. Eğer kazan dairesi yapacaksanız şu arka kısma yapabilirsiniz. Evet, şu taşa da farklı bir şey yapılabilir. Hani buradan su akıtılabilir. İnsanlar böyle büyük taş arıyorlar. Hani bir görüntü için, peyzaj için, değil mi? Bir su böyle akacak böyle. Şöyle bir şurada çevrilecek doğal bir görünüm, değil mi? Güzel bir taş. Bunu böyle bir doğal bir görüntü yapılabilir. Yani su akacak böyle, devir daim yapacak. Motorlar oluyor ya, bir şelale gibi akacak. Şeyin kayanın üzerinden böyle farklı bir şeyler değerlendirilebilir. Yine burada bir kaya var. Bu da farklı bir şey yapılabilir. Yani doğadaki malzemeleri güzel bir doğal bir ortam oluşturulabilir. Farklı bir şey yapılabilir. Burada hayatınızı temiz bir hava, yüksekte, köyün altında olsa hava basık oluyor. Buralar biraz daha basık oluyor ama bu köyün üstünde olması nedeniyle daha havadar, yani daha serin ve daha biliyorsunuz kirli hava yukarıda durmuyor. Aşağı doğru çöküyor. Burası yukarıda olduğu için daha havadar. Kendinize güzel bir yaşam alanı istiyorsanız burada hayatınızın geri kalan kısmını burada tamamlayabilirsiniz. Burada kafanızı dinleyebilirsiniz, değil mi?
Evet abi. Güzel, çok güzel. Yani bahçesi de güzel.
Yani kullanışlı.
Kullanışlı.
Yani ne güzel, bakın merdivenler, mermer, parke taşı, giriş yolu, arabanın geldiği yer. Orada arabanız orada, alanınız var. Burada peyzaj alanınız var. Arka kısımda da sebze ekmek için yeriniz var. Balkonunuz güzel, havadar. Balkondan da gösterelim.
<clears throat> Tekrardan çok geniş güzel bir balkon. Hemen hemen 2 metre genişliği var. Uzunluğu da bayağı uzun. Korkuluğu da var. Ne güzel. Burada oturacaksınız. Çayınızı içeceksiniz. Burada bahçenize, peyzajınıza bakacaksınız. Yeşilliğinize. Önünüzde arabanız, manzaranız bu şekilde. Doğanın içerisinde sıfır yeni yapılmış. 2+1, 115 metrekare 2+1 sıfır yeni yapılmış. Burası nasip olursa satılacak. Değerli dostlar, videonun detayları diğer videolarda zaten var. Evin içini çekmiştik. Şimdi girip de ayaklarımızda parkeleri kirletmemek için merak edenler, ilk defa izleyenler diğer videoda evin içini görebilirler. Veya bize WhatsApp'tan yazıp detaylarını diğer videoyu o linkini atabiliriz. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar değil mi? Yeter.
Yeter. Akşam oldu.
Çok mu konuştuk? Eve gidelim. Karnımız acıktı.
Evet abi gidelim.
Acıktı mı? Yok.
Acıktım biraz.
Sen acıktın mı? Ben şey yedim ya, biraz tuttu beni.
Yani acıktım biraz.
Ben iki tane yedim, sen bir tane yedin o yüzden.
Ya ve sabah yiyemedim yani. İştahsızdım bugün.
Yiyemedin.
Niyeyse bilmiyorum. Canım istemedi fazla.
İstemedin mi?
Bilmiyorum, istemedi.
Sabah bir şey yiyor musun sen? Aç karnına.
Yok.
Bir ara bir şey diyordun. Biberiye mi içiyordum diyordun.
İçiyordum ne bileyim. Bunu da düzenli olarak yapamıyorum.
Vaz mı geçti?
Yapamadığım için <laughs> es geçiyorum.
Ben şey yiyorum. Çörek otu yağ içiyorum sabahlar. Bir çorba kaşığı 5-6 gündür içiyorum. Güzel oluyor. Yani bağırsakları, mideyi rahatlatıyor. Kendimi zinde hissediyorum. Daha rahat hissediyorum. Hafif hissediyorum. Güzel oluyor yani, değil mi? Böyle şeyleri yapmak lazım kışları, değil mi? Ama 3 gün yapıp 2 gün yapmamak değil de şöyle bir ay 2 ay yapacaksın.
Evet aslında.
Bir kürü birkaç ay yaparsan faydasını görüyorsun. 10 gün, 3 gün, 5 gün yaptın mı çok sadece takviye olarak biraz şey yapıyor. Gıda takviyesi olarak şey yapmak istiyor. Tedavi amaçlı kullanacaksanız en az 40 gün, 2 ay, 3 ay yapmanız lazım bu kürleri. Evet, yani yakında bir şey açarız. Baharatçı. <laughs> Doğal bakım ürünleri. <laughs> Kaya Emlak, Şaban Kaya doğal bakım ürünleri sizlerle beraber. Bu aralar o tarifleri de veriyoruz ya, insanlar bizi <laughs> arıyor. Şeyci olduk, bitkici, bitkiselci olmaya başladık ama en güzel doğal şey değil mi?
Bitkisel emlakçı.
Artık yani evleri de doğal yapacağız. Taştan ve kerpiçten evler yapacağız bundan sonra.
Evet.
Bu evler satılsın da bakalım. Evet, bugünlük bu kadar.
Ve gözlerin gelir geçer içimden, su içerken sen, sokulurken akşam kızıllığına, ekmeği bölerken, yalnızsa yıllar nasıl geçmişse aradan, unutmak kolay sanmışsa şarkılar, şiirler yalan yazmışsa ayrılığı, kör olsun sözlerim, unuttuysam adını, an gibi aklımdasın.